Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem yine bir lezzet var. İnanın bana, hemen mutfağa girip yapmak isteyeceksiniz. Ben bu güzel tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Yoğuracağım kasemi önüme aldım. iki yüz elli milimlik bardak ile bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Oda ısısında yine bir su bardağı sütümü ekliyorum. Malzemelerinizin oda ısısında olmasına dikkat edin ki hamurunuzun sonucu da güzel olsun arkadaşlar. İki tane yumurtamın akını ekliyorum. Ardından yarım yaş mayam var. Yarım yaş mayamı ekliyorum. Şöyle bırakmak istiyorum kaşığım ile. Şöyle güzelce içine gittiğine emin olduktan sonra ardından silme bir yemek kaşığı şekerim var. Şekerimi de ekliyorum. Ve bunları ilk etapta önce güzelce şöyle çırpma telimle karıştırmak istiyorum. Çırpma telimi karışımımın içinden çıkartıyorum. üç su bardağı un ölçtüm. üç su bardağı unumu ekliyorum. Ardından bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve şimdi hamurumu güzelce yumuşak, özlü bir hamur olacak şekilde yoğurmaya başlıyorum. Şayet un ilavesi gerekirse un ilavesi yapacağım. Ve yaptığımda da size ne kadar eklediğimi belirteceğim. Evet, hamurumu güzelce özleşene kadar yoğurdum. Toplamında bir buçuk bardak daha un ekledim. Yani dört buçuk bardak un ile hamurumu yoğurmuş oldum. Şimdi hamurumun üstünü kapatacağım ve güzelce mayasının gelmesini bekleyeceğim. Evet, hamurumun mayası çok güzel bir şekilde geldi. Şimdi hamurumu tezgahıma alacağım ve yapmasına geçeceğim. Tezgahıma aldığım hamurlarımı şimdi bezelere ayıracağım. İstediğiniz büyüklükte istediğiniz bezeye ayırabilirsiniz. Şöyle ben büyük bezeler tutmak istiyorum bugün.
dört tane bezemi tuttuktan sonra şöyle bir kase beyaz peynirim ve rendelenmiş kaşar peynirim var. Onu da yanıma aldım. Şimdi hamurlarımı açacağım ve istediğim şekilde hamurlarımı tepsime dizeceğim. Hamurumu istediğim büyüklüğe getirdikten sonra şöyle içine yeterli kadar peynirimden koyuyorum. Peynir karışımlarımdan. Azıcık daha sanırım iyi gelecek. Şöyle ve şimdi hamurlarımı içine doğru kıvırıyorum. Şöyle uç kısımlarını hafif içine doğru alıyorum ki peynirleri piştiğinde açılmasın. Uç kısmını altta bırakıyorum. Şöyle yanlarının tamamen dediğim gibi kapandığına emin oluyorum. Ve bu şekilde tepsime alacağım. Bütün hamurlarımı dört bezemi de aynı şekilde yapacağım ve tepsime dizeceğim. Evet, hamurlarımın hepsini tepsime aldım. Şimdi üstlerini kapatacağım. Şöyle on on beş dakika bir tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim. Hamurlarım şöyle biraz kabardıktan sonra, tepsi mayası geldikten sonra güzelce bir fırça yardımı ile yumurta sarısını sürüyorum. Ve bu şekilde hamurlarımı güzelce dinlendirmiş oldum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üstüne kara çörek otu ve susamla serpeceğim. Lezzetine lezzet katılmış olacak bu sayede. Yumurta sarısının ardından şöyle üstlerine dediğim gibi susam ve kara çörek otunu da gezdiriyorum. Gerçekten kara çörek otu hamur işlerine çok yakışıyor bence.
Şimdi kara çörek otunu, susamını serptim. Ardından böyle hamur için kullandığım benim temiz bir jiletim var. Hamurlarıma aralıklı olarak güzelce çizikler atıyorum. Siz isterseniz keskin bir bıçak ile de bunu yapabilirsiniz. Önemli olan şöyle üstünde çiziklerin belirmesi. yüz seksen derecede açtığım ve hafif ısınmış fırınıma göndereceğim. Güzelce her tarafı kızarana kadar pişireceğim. Her zaman belirttiğim gibi fan olur, alt üst ayar olur, hiç fark etmez. Hangi ayarda güzel pişiyorsa oraya gönderin. Evet sevgili arkadaşlar, güzelce piştiler. Şimdi şöyle biraz dinlensin. Böleceğim ve size altının üstünün ne kadar güzel piştiğini göstereceğim. Şöyle hafif ılık hale gelen çöreklerimi bölüyorum ve içinde kaşarının, peynirinin ne kadar güzel olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Altının güzelce kızardığını görüyorsunuz. Dinlenmesi lazım. Daha sıcak, elimi yakmıyor ama oldukça sıcak, buharı üstünde. Sizleri hiç bekletmeden göstermek istedim. Umarım bu güzel lezzetleri evlerinizde yaparsınız. İnanın bana pamuk gibi oluyor. Muhteşem bir lezzet çıktı ortaya. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle sağlık ile kalın, hoşça kalın. Şayet bildirim zilini açarsanız, abone değilseniz, abone olursanız bu ve bunun gibi birçok güzel tariflerimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.